Üç yıl önce Afrika'da arkadaşlarıyla, iki yıl önce İspanya'da amatör ligde futbol oynuyordu. Christantus Uche şimdi La Liga'da Nijeryalı Pogba lakabıyla yıldızını parlatıyor. yirmi bir yaşında Uche. Arkadaşlarıyla oynarken keşfeden İspanyollar onu İspanya dördüncü Lig takımı Morelo'nun yedinci Lig'de yani amatörde mücadele eden B takımına transfer etti. Kısa sürede A takıma çıktı. Ülkesinde yoksulluk içinde yaşıyor, futbolcu olup kendi ve ailesinin hayatını kurtarmak istiyordu. Sahadaki herkesten daha güçlü olmak, daha çok koşmak zorundaydı. Yaptı da. Bir de üzerine teknik kalite ekledi. Morelo'yu yükselme finaline taşıyıp üçüncü Lig ekibi Cueta'ya sekiz yüz euroya yani otuz bin T L'ye transfer oldu. Burada da yükselme turuna çıkardı takımı. Bonservisi altı yüz katına çıktı. Getafe beş yüz bin euroya kadrosuna kattı. İlk La Liga maçında gol attı. Teknik direktör Pepe Bordalas onu daha da hücumda oynatıyor. Hayali bir gün idolü Pogba gibi dünyaca tanınan bir yıldız olmak.